Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'an-ı arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada, yani dünya işlerinde de, bu dünyada, dünyanın bütün amellerinde, işlerinde de, hususan uhrevi hizmetlerde ve özellikle ahiret hizmetlerinde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta istinad, en kısa bir tarik-i hakikat, hakikate ulaştıran en kısa bir yol, en büyük bir kuvvet, güç kaynağı. Dedik ya makam mevki değil, en büyük bir kuvvet, en büyük makbul bir şefaatçi, en büyük bir dayanak noktası, en kısa bir tarik-i hakikat, hakikate ulaştıran en kısa yol, en makbul bir dua-i manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, insanı hedefine ulaştıran en kerametli, en olağanüstü, en kısa bir yol, en yüksek bir haslet, özellik, en safi bir ubudiyet, ihlas. Birinci şeyimiz bu. Birinci düsturumuz, birinci içtimai hayatta da, dünya işlerinde de uygulayacağımız, takip edeceğimiz şey bu. Bu cümlede özetlenir. Evet, imtisal etmemiz gereken en birinci içtimai prensip İhlas Risalesi'nde şöyle belirlenir. Maddeler halinde düsturları, prensipleri şöyle ortaya konur. Amelinizde rıza ilahi olmalı. İki, bu hizmeti Kur'an'da bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet kuruşu nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Üç, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmek. Hakta, doğruda, gerçekte, hukukta, adalette bilmelisin. Hakta. Evet, dördüncüsü, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde göz ve ihlas ve samimiyetle kuvvet kazanıyorlar.